Koronavirüs hızla yayılıyor. İstanbullular evinizde kalın uyarısını dikkate alıyor. Cadde ve sokaklar her geçen gün biraz daha sessizleşiyor. İşte İstanbul'da koronavirüs önlemleri.
Boş yollar ve meydanlar, dezenfekte edilen sokaklar, tedbiri elden bırakmayan vatandaşlar. Koronavirüs hızla yayılıyor. İstanbul her gün biraz daha sakinleşiyor.
Ama keşke böyle olmasaydı da kalabalık olsaydı, virüs olmasaydı.
İstanbulluların büyük bölümü uyarıları dikkate aldı. Evlerinden çıkmadı. Çıkanlarsa maskesini taktı, kolonyasını yanına aldı.
Her şeyim var çantamda.
Ne var efendim çantanızda?
Bak, mendilim var, karanfilim var, her şeyim var yani.
İstanbul'un boş şu anda, vatandaşlarımız talimata uyuyor.
İstanbul'da trafik yüzde on üçe kadar düştü. Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşımda kısıtlamaya gitti. yedi yirmi dört ulaşım hizmetine ara verildi. Kentte korona alarmı sürüyor. Yollar solüsyonlu suyla yıkandı, sokaklar dezenfekte edildi.
Koronavirüs önlemleri kapsamında belediyeler de çalışmalarına hız verdi. Fatih dahil birçok ilçede işte bu şekilde dezenfektan çalışmaları devam ediyor.
İlaçlamalar iyi oluyor yani vatandaşı koruma amacıyla mahalle mahalle sokak sokak yapmaları lazım yani.
Peki efendim, sizin bahçeye de geldiler herhalde şimdi.
Hı hı, evet.
İlaçlayacaklar. Nasıl buluyorsunuz çalışmaları?
Allah razı İyidir. Allah razı olsun devlette yani bu koronavirüs çok yani tehlikelidir.
Bankalarda korona önlemi vardı. Müşteriler sırayla içeri alındı.
Bankalarda koronavirüs kapsamında önlemler aldı. Onlardan biri de içeride fazla kalabalık oluşturmamaya çalışıyorlar mümkün olduğu kadarıyla. Bakın vatandaşlar bu şekilde dışarıda bekletiliyor ve aralarında birer metre mesafe var ve sırayla içeriye alınarak işlemleri gerçekleştiriyorlar. Sırayla alıyorlar. Sırayla mı alıyorlar?
Evet.
Böyle daha mı iyi?
Daha iyi tabii.
Yani ben kaç gündür çıkmıyordum. Kredimi ödemek zorunda olduğum için, bankaya dolaşamadığım için çıkmak zorunda kaldım. İlk kez görüyorum. Yani tek tek alıyorlar. Böyle bekliyorum.
Daha mı iyi olur sizce?
Tabii canım, çok daha iyi oluyor.
Karantina yurtlarında ise üç gün geride kaldı.
Öte yandan yurt dışından gelenlerin karantina süreci devam ediyor. Burası Güngören'de üç karantina yurdundan biri olarak belirlenen Fatih Sultan Mehmet Öğrenci Yurdu.
Birkaç eşya getirdim işte.
Eşya istemişti.
Hı hı.
Nasıl durumu nasılmış, konuşuyor musunuz?
İyi, iyi, sıkıntısı yok. Her şey rahat diyor.
Saat durumları iyi, bir sıkıntıları yok. Şükürler olsun.